Ortaya çık Koga.
Ortaya çık Diakos. Hı!
Aa, ortaya çık Peleng! Aa, Umay ortaya çık!
Isı kalkanı.
Dolu fırtınası. Hmm.
Bizi şaşırttınız. Fakat bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Haklısın Fena. Aa, keskin kanat saldırısı! Aa, yıldız tozu saldırısı!
Ah!
Hı. Sen sadece ateşle oynuyorsun ata.
Evet, bunu yemeye çalış bakalım. Evet.
Kalkan yangını.
Teslim olmayı reddediyorum.
Özel
Dolu fırtınası.
Ayağa kalk! Hadi Umay! Toparla kendini! Aa, demir pençe saldırısı! Derin dalış saldırısı!
denk bir karşılaşma. Isı kalkanı.
Ateşle oynamamalısın.
Ve buzla.
Aa!
Dolu fırtınası.
Kalkan yangını.
Aa!
Hı.
Pe Peleng, biz kaybetmeyiz, kaybedemeyiz.